Merhabalar. Türkiye İşçi Partisi 1. Sıra Milletvekili Adayı Bilgin Aslan ben. Avukat Bilgin Aslan. Kayseri Pınarbaşılıyım. Yaklaşık 12 yıldır Kayseri'de avukatlık mesleği yapmaktayım. Türkiye İşçi Partisi Kayseri gibi işçi yoğunluğunun olduğu şehirlere çok önem vermektedir. Ekstra önem vermektedir. Kayseri'de çok yeniyiz. Partimiz çok yeni. Parti il binamızı daha açalı 2-3 hafta oldu. Buna ilişkin Kayseri'de çalışma yapıyoruz. Artık sokaklarda, meydanlarda bizi görmeye başlamışsınızdır. Organizede bizi görmeye başlamışsınızdır. Parti politikalarımız doğrultusunda bu konularda çalışma yapmaktayız. Sokaklardayız. Bu konuda sokaklarda da çok soru geliyor. İnsanlar bu konuda çok tedirgin. Hani oy vereceğiz ama TİP'in baraj sorunu olduğunu düşünüyoruz diyorlar. TİP'in baraj sorunu yok. Emek ve Özgürlük İttifakı içerisindeyiz. İttifakımızın da en az %13 oy alacağını düşünüyoruz ki baraj %7. İttifak içinde olduğumuz için kesinlikle bir baraj sorunumuz yok. Biz yeterli sayıda bir oy aldığımızda Kayseri'den vekil çıkartıyoruz. Herhangi bir şehirden vekil çıkartıyoruz. 55 şehirde de Türkiye İşçi Partisi olarak da seçime girdik. 4 vekille meclisteyiz ve 4 vekilimizin de yaptığı muhalefeti tüm halkımız görüyor. O kadar güzel tepkilerle karşılaşıyoruz ki yani sadece solcu muhalif insanlardan değil, sağcı muhalif insanlar da yanımıza geliyor. Gerçekten hani Sera'nın yaptığı muhalefeti, Erkan Başkan'ın yaptığı, Barış Atay'ın yaptığı, Ahmet Şık'ın yaptığı muhalefeti gönülden desteklediklerini, akıllarından geçenlerin, yüreklerinden geçenlerin mecliste bağırılarak söylenmesinden çok mutlu olduklarını söylüyorlar. Diğer partilerin onlarca belki yüzlerce milletvekili ile yapamadığı o muhalefeti, siyasi dinamizmi biz TİP olarak 4 vekille sağlıyoruz. Daha fazla vekil girerse daha fazla yüreğinizden geçen şeyler orada söylenir. Buna inanın, biz inanıyoruz. Şu an zaten Türkiye'de de çok daha fazla vekille meclise gireceğimize inanıyoruz. Bu doğrultuda çalışma yapıyoruz. TİP meclise bambaşka bir soluk getirdi. 65'lerde Behice Boranlar'ın 15 vekille yaptığını, 71'de muhtırayla kapatılana kadar 15 vekille yaptığını şu an mecliste yapmayı hedefliyoruz. Kılıçdaroğlu'nu tabii ki de destekliyoruz. Sloganımız da zaten bizim sokaklarda attığımız sloganımız da bir oy Kemal'e, bir oy TİP'e. Hatta biz 3,5 yıl önce Kılıçdaroğlu'na açık desteğimizi sunduk. Hiçbir pazarlık yapmadan, hiçbir milletvekilliği ya da herhangi bir pazarlık yapmadan TİP 3,5 yıl önce açıktan Kılıçdaroğlu'nu ne olursa olsun destekleyeceğini söylemiştir. Bizim için Tabii ki de meclis seçiminin de önemi var ama bir o kadar da hatta daha fazla Kılıçdaroğlu'nun kazanmasının bir önemi var. Bunlara ilişkin de sokak sokak elimizden geldiğince çalışmalarımızı yapıyoruz. Türkiye tarihinde artık TİP diye bir gerçek var. 3-4 yılda insanlar bunu gördü. Bundan sonra da daha fazla vekille mecliste olacağız. Bunu görecekler. Artık Kayseri'de de TİP diye bir gerçek var. Böyle bir mücadeleyi Kayseri'de de başlatıyoruz. Halkımızın da desteklerini bekliyoruz. Hani tüm Türkiye'ye yansıtacağı durum Kayseri'de de olacaktır. Özellikle sendikal özgürleşme konusunda şu an organizede binlerce, on binlerce örgütsüz işçi var. Haklarını alamıyorlar, haksız bir şekilde işten çıkartılıyorlar, mücadele edemiyorlar. Kendi arkalarında duran bir sendika yok. Sendikaya üye olanların çoğu da sarı sendikalara üye, işverenlerin iş yerine getirdiği sendikalara üye. Biz bunların da farkındayız. Çok uygulamada olan bir insanım. Yani evet, bir işçi değilim, bir avukatım ama ağırlıklı iş davalarına bakan bir avukatım. Yüzlerce işçiyle dirsek teması halindeyiz. Sürekli alanlardayız, sürekli sahalardayız. Ne gibi sıkıntıları var işçilerin? Bir mavi yaka işçisi kadar, bir fabrikada çalışan işçi kadar biliyoruz. Çok fazla da bu konuda mücadele ediyoruz. Kayseri'de bu sorunlar çok fazla. Diğer şehirlere nazaran bile çok fazla. Bunlarla ilgili biz seçimi kazansak da kazanmasak da mücadele edeceğiz, ediyoruz. 15'inde seçim kaybedilse dahi biz 15'inde yine parti binamızı açacağız. Yine sahalarda olacağız.